Herkese Sydney Motovlog'dan selamlar, sevgiler. Bugün salı günü, saat tam üç. İşi bitirdim ve eve gitmek üzere yola çıkıyorum. Çok sıcak bir gün. otuz sekiz dereceydi az önce, şu an otuz yediye düştü. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Benim bu hafta oldukça yoğun geçiyor. Onun için hiç gezmeye çıkamadım. İş ve ev arasında gidip geliyorum. Bugün daha salı aslında. Yarın büyük ihtimal çıkacağım. Ama nerelere gitmem gerektiğini de aslında bulamadım. Size aslında gidip Sydney'deki Türk mahallesini göstermek istiyorum. Gima Market var. Orayı gösterebilirim ya da um, Gima'dan başka İstanbul'u ya da Deniz Market. Sanırım ismi değişti son zamanda. Avustralya'da aradığımız her şeyi bulabiliyoruz. Çok şükür. Yani her şey her şey değil de neredeyse bütün aradıklarımı, aradıklarımızı bulabiliyoruz. Geçenlerde bir televizyon dizisinde kadının bir tanesi ağ çöreği yemişti. Ağ çöreği de benim çocukluk favorimdir. Canım çekti. Daha önce burada aldığımı hatırlıyorum Gima'dan. Her neyse hafta sonu gittik Gima'ya baktık. Ama yok. Neyse sorduk nereden bulabiliriz diye. Onlar da beni bir Türk aa, bakery yani fırına gönderdiler. Yönlendirdiler daha doğrusu. Ondan sonra uu, bayağı rüzgarlı bugün. Daha sonra Türk fırına gittim. Tontiş bir teyze.
Uzun zamandır yapmıyoruz çünkü satılmıyor dedi. Ondan sonra dedim e, nasıl yapacağız, canım çekmişti, yapabilir misiniz? Dedi seni mi kıracağım, yapalım hemen. Yani aynı gün yapamadılar tabii ki ama sanırım cumartesi ya da pazar da gittiğimde haftaya salı günü yaparım. Ben sana yaptığımda da haber veririm, telefonla arayıp gelip alırsın demişti. Sağ olsun kadıncağız hiç aa, üşenmeden benim için ay çöreği yaptı beş tane. Tadı da damağımda kaldı açıkçası. Çok güzel yapmış. Neyse, diyeceğim o ki çok hani spesifik şeyler olmadığı haricinde Türk marketlerinden istediklerimizi alabiliyoruz. Tabii Avustralya doları olarak alıyoruz. Ama fiyatlar yine de uygun. Yani bence Türkiye ile karşılaştırdığımızda fiyatlar Türkiye'ye göre çok çok daha ucuz. Mesela bir kiloluk beyaz peynir alıyoruz. Bu beyaz peynire on dört ile on sekiz dolar arasında veriyoruz. Aldığım marketten markete de fiyatlar değişebiliyor. Yani bir kilo peynir için on sekiz dolar bile gayet iyi aslında kazandığım paraya bakınca. Bütün temizlik malzemelerini buranın malzemelerini kullanıyoruz ama benim eşimin kullandığı bir hoş kokan bir sprey var. Yumoş spreymiş, onu alıyoruz falan. Türk zeytinleri, peynir. Yani ne ararsanız var aslında ya. Hiçbir sıkıntı çekmiyoruz o konuda. Yarın gidip size oraları göstereyim ben en iyisi ya. Hastaneye de gideyim. Belki ay çöreği vardır. <laughs> Yine bugün ara sokaktan gideceğim çünkü trafik yoğundu sabah. Şimdi dönüş trafiği de vardır. Hiç trafiğe girmeye gerek yok. Sıcakta trafikte beklemek pek iyi değil. Onun haricinde nerelere gidebilirim? Sizi aslında Sydney'in şehir merkezine götürmek istiyorum. Bizim bu, aa, nasıl diyeyim? Yani buranın şehir merkezi aslında çok enteresan çünkü bütün gökdelenlerin olduğu bir bölge. İş merkezleri ve turistik alanlar hep oralarda. Yani Opera House var, um, en popüler biliyorsunuz. Onun haricinde Circular Quay, Opera House Circular Quay'de, Circular Quay'de gösterebileceğim güzel yerler var. Mesela aslında E, takvimimize bir ajandaya bir şey koymuştuk. Dinozorların sergisi başlıyor. Çok eski dinozorların kemikleri, kalıntılarını aa, ver, şeyde, müzede sergileyeceklerdi. Geçecek misin? Geçmiyorsun. Hadi geç, bekleyeyim bari. O müzeye girebilirim. Onun haricinde City'de, yani şehir merkezinde Darling Harbour diye bir yer var. Burada dünyanın en büyük IMAX sineması var. Sinemayı aslında yıktılar. Daha, daha sonra yeni bir, aynı alana farklı bir sinema yapıyorlardı. Bittiğini sanmıyorum. Eğer bittiyse size orayı da gösterebilirim. Opera House'un orada aynı zamanda şey var. Botanic Garden adında Avustralya özgü bütün yerli bitkilerin aslında birçoğunun olduğu bir bölgede bir park var. Orayı gösterebilirim. Orada kokatu papağanları yanınıza geliyor. Çok arkadaş canlısı, meraklılar da aynı zamanda. Belki onları görebilirsem onları sizinle paylaşabilirim. Başka neresi var? Darling Harbour'da yine Darling Harbour dedim de sevgililer um, Harbour. Türkçesi ne? Rıhtımı diyeyim. Hadi rıhtım olsun. Ya da iskelesi. Ondan sonra orada Chinese um, Chinatown var. Yani Çinlilerin mahallesi var. Çinli mahallesine götürebilirim. Başka, yani size aslında o kadar çok gidip gelecek yer var ki. Aslında oturup bir program yapmam lazım size nereleri göstereceğimi. Şu an için iki tane GoPro pilim var. İki pil yeter mi diye düşünüyorum ama ayrı ayrı çekim yaparsak yeter herhalde. Bir sıkıntı olmaz. Anzac Bridge var ve Harbour Bridge var. Harbour Bridge Boğaz Köprüsü. Buranın Boğaz Köprüsü. Oradan geçebilirim. Milperra'ya doğru git gitmem lazım. Ben Milperra diyorum. Milsons Point'e gitmem lazım onun için. Yani Boğaz'ın karşısına geçmem lazım. Olabilir. Oraya da gidebiliriz. Geçen arkadaşım bir tanesi aborjinlerle ilgili bir çekim yapabilir misin diye yazmış. Arkadaşlar çekim yapmakta sıkıntı yok fakat Avustralya'da gizlilik kurallarından dolayı insanları ve özellikle çocukları kesinlikle çekemiyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var. Hani Türkiye'de biliyorsunuz bazı motovloglar ya da aa, arkadaşlar sokakta çocuklarla konuşuyor falan filan. Öyle bir şekilde çekim yapmak yasak ne yazık ki. Keşke olsa. Yani Türkiye'deki o videoları güzel kılan şey de o. Çok candan ve yakın bir şekilde insanlarla muhabbet edebiliyorsunuz. Burada insanlar da korkak olduğu için çok fazla muhabbet etme taraftarı değil. Ondan dolayı öyle bir şansım fazla olmuyor. Çünkü adam elinde kamera varsa tabii kaçıyor doğal olarak. Onun haricinde sizlere Sydney City'den, şehir merkezinden başka gösterebileceğim okyanus kenarları var. Çok fazla okyanus kenarında çok fazla kumsal var. Onun için bir gün işten izin alıp oralara gitmem lazım. Ama sizin de aklınıza gitmem, gitmemi istediğiniz yerler gelirse bir bakın, haber verin. Seve seve giderim, gösteririm size de. Hadi beni roundabout'ta durdurma arkadaş. Heh. Bu arada Türkiye'de sokağa çıkma yasağı başlıyormuş hafta sonu. Şu an için akşamları sokağa çıkma yasağı var mı bilmiyorum. Haberlere bakamadım birkaç gündür çok yoğun olduğum için. Ama hafta sonu tamamen sokağa çıkma yasağı varmış. otuz bin vaka olunca sözde bunu bekletmeleri bile aslında hata. Arkadaşlar ateş düştüğü yere yakıyor. Hafta sonu çok yakın bir akrabam rahmetli oldu koronadan dolayı. Allah rahmet eylesin. elli altı yaşındaydı. on üç gün entübe olmuş ve kurtaramamışlar. Lütfen maskenizi takın. Kalabalık yerlere çıkmayın. Eldiven takın aslında ya. Eldivensiz hiçbir yere dokunmayın aslında. Çünkü dokunduğunuz yerlerden de geçiyor. Yani maske takıp kendinizi koruyabilirsiniz fakat Dokunduğunuz yerden elinize bulaşırsa o virüs ve gözünüze ya da ağzınıza, mesela burnunuz kaşındı, burnunuza dokundunuz ya da gözünüz kaşındı. Hiçbir şekilde korunamıyorsunuz çünkü gözden, ağızdan, burundan da geçebiliyor temas halinde. Thank you. Kendinize çok iyi bakın. Yani şu adadan bir dönecekler ama sanki tır çeviriyor adam. iki saat lay lay lon. Her neyse. Yine eve geldim. Klima açıktır. Bugün eşim işten ç-, işi evden çalışıyor. İşe gitmedi. Allah'tan aa, ducted air condis-, conditioning var. Klima sistemi var. Yani tavandan geliyor klima sistemi. Alt ve üst katta. Evin çatısına da solar panel yüklettik. Elektrik faturası neredeyse gelmiyor gibi bir şey. Yani klimayı bütün gün açık tutsak da elektrik faturası ödemiyoruz. Çünkü solar panellerin oluşturduğu elektrik biz elektrik firmasına satıyoruz. Eğer, em, ürettiğimiz elektrik kullandığımızdan fazla ise bize kredi olarak kalıyor ve bir sonraki faturalarda kullanmamış oluyoruz, ödememiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, geldim. Herkes kendine çok iyi baksın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. E, solar panelin şeyi de bu. Aslında bunun etrafında bir şey vardı, kafes vardı ama şimdi arabayı büyütünce arabanın giriş çıkışlarında sıkıntı oluyor. Bugün mesela hafif sabahtan bulutlu olduğu için yirmi kilowatt üretmiş. Yani elektrik faturası ödememek güzel bir şey. <laughs> Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Herkes hoşça kalın. Görüşürüz.